Avusturya'da bir yolsuzluk olayı vardı eski başbakanla alakalı. Onunla ilgili de Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması var Sayın Bellen'in. Avusturya Cumhurbaşkanı Bellen, Kurz'a yönelik yolsuzluk iddialarının aydınlatılmasını istedi.
Avusturya Cumhurbaşkanı Alexander Van der Bellen, eski Başbakan Sebastian Kurz'a yönelik yolsuzluk suçlamalarının ülkede demokrasiye olan güveni sarstığını belirterek, demokratik kurumlara olan güvenin yeniden sağlanabilmesi için bu durumun aydınlatılması gerektiğini ifade etti. Ülkenin en büyük şirketlerini bünyesinde barındıran Avusturya Katılım Holding eski genel müdürü Thomas Schmid'in eski Başbakan Kurz'a yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında savcılığa verdiği ifadede eski başbakana yönelik ağır suçlamalara ilişkin Cumhurbaşkanı Van der Bellen de açıklamalarda bulundu. Van der Bellen, Kurz'a yakınlığıyla bilinen Schmid'in hem eski başbakan hem de siyasette halen aktif yer alan isimlere yönelik suçlamalarının siyaset kurumu ve demokrasiye olan güveni sarstığına işaret etti. Schmid'in ifadesinde yer alan suçlamaların kabul edilemez olduğunu vurgulayan Van der Bellen, halkın gelişmeleri tedirginlikle takip ettiğini, siyaset kurumlarından uzaklaştığını vurguladı. Van der Bellen, Kurz ve ekibinin kurduğu iddia edilen yolsuzluk sisteminin ülkedeki demokrasinin temellerine zarar verebilecek düzeyde olduğuna dikkati çekerek siyasi kurumların tamamında genel bir tadilatın yapılmasının zorunlu olduğunun altını çizdi. Yolsuzluk, rüşvet ve adam kayırmanın Avusturya'da yerinin olmayacağını belirten Van der Bellen, hukuk devletinin işlediğini ancak kanunun yalnız adaletle ilişkili olmadığını, sarsılan güvenin de tesis edilmesi gerektiğini belirterek söz konusu suçlamaların şeffaf ve anlaşılır bir şekilde aydınlatılması gerektiğini dile getirdi. Van der Bellen, iktidar başta olmak üzere bu durumun aydınlığa kavuşturulması için herkesin işbirliği içinde hareket etmesinin önemine dikkat çekti. Cumhurbaşkanının açıklamalarının ardından muhalefet partilileri erken seçime gidilmesi çağrısında bulundu.
Söyleyin Sebastian'a bundan sonra ne yapacakmış merak ediyoruz hakkında soruşturma var iktidarı döneminde az çektirmemişti göçmenlere ve ülkede yaşayan Müslümanlara tabii.